Bak, köprünün altı az kaldı.
Sıkıştı bak, şeyler sıkıştı.
Allah!
Köprü yıkıldı.
Köprü gitti.
Köprü yıkıldı.
Köprü yıkıldı, eyvah. Aman yarabbim. Eyvah. Allah, o köprü de oraya sıkışacak şimdi.
Of, felaket, vallahi felaket. Vallahi felaket. Şuna bak şuna.
Köprü oraya sıkışacak, hepten gidecek şimdi.
O kız orada ne yapıyor? Çok kötü. Çok kötü.
Allah.
Çok kötü, çok, çok kötü.
Çok kötü. O köprü de gidecek şimdi. O da yıkılacak.
Yıkılıyor. Eyvah eyvah, taşıyor taşıyor taşıyor. Taştı baba, taştı bak.
Tamam yavrum, tamam, görüyorum. Allah'ım, Allah'ım.
Of. Çok kötü. Baba baba baba.
Tamam yavrum, tamam, gördüm.
Kaçın kaçın kaçın.
Allah'ım sen koru.
Abi gitme, abi gitme, araba gitme.
Allah'ım sen koru.
Felaket felaket felaket. Allah.
Çok felaket. Ben hayatımda böyle görmedim bu şeyi. Aman Allah'ım. Hes yıkılmış galiba. Yok böyle bir facia. Aman ya Rabbim.
Fazla ileri gitmiyorsun, kapı falan var orada.
Aç oğlum önümü. Aha.
Gidiyor, çek, çek, çek.
Aman ya Rabbim.
Ne oldu ya?
Direkt yıkıldı, çok fena yıkıldı.
Oğlum bitti. Ne yol kaldı, ne mezar kaldı, ne ev kaldı. Buraya aşağı indi. Heh. Hiçbir şey kalmadı.
Görüyorsun aşağısı göl oldu resmen. Akan suyu görüyorsun. Oğlum gelen mala gelsin yani, cana gelmesin. Ne yapalım? Ne yapalım? Babanı sakinleştirmeye çalışıyorum işte. Hadi Allah'a emanet olun. Dua edin bol bol. Bol bol dua edin oğlum. Duaya ihtiyacımız var.
Eyvah eyvah ya.
Nereye? Buraya kadar çıkması lazım.
Eyvah. Bizimkiler nerede oğlum?
Anne gittiler gittiler. Korkma onlar gitti.
Dur anne. Ay.
Sesimizi duyurun. Bizim şu anda biraz daha idare edecek gücümüz var ama Bozkurt'ta şu an hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şekilde market, eczane, manav, hiçbir ihtiyacını giderebilecek hiçbir şey yok yani, anladınız mı? O yüzden gönderdiğim paylaşımların hepsini lütfen etiketleyerek üzerine sizler de paylaşın. Sizden tek ricam bu, sesimizi duyurabildiğimiz kadar çok kimseye duyurun. Tek sizden bunu rica ediyorum. Haber kanalları, İçişleri Bakanlığı, AFAT, UMKE, aklınıza kim geliyorsa tüm ünlüler paylaşın. Yardım kampanyaları düzenlensin. Özellikle bebek mamaları. Çocukların ihtiyaçları çok çok önemli. Eczane, ilaçlar çok önemli. Çok fazla da can kaybımız var biliyorsunuz. Sizden yardım ve dua bekliyoruz. Lütfen arkadaşlar, mesajlarınıza cevap veremiyorum. Elektrik hala gelmedi. Ben arabanın içinde telefonumu şarj ediyorum. Mazotumuz bitene kadar hani arabadan kullanabiliyoruz ama onu da harcamamaya çalışıyorum. Ne zaman geleceği belli değil. Altyapı hiçbir şey kalmadı. Elektrik yok, su yok. O yüzden dediğim gibi beni tanıyan, benim ulaşabildiğim, aklıma gelen herkesi aramaya çalıştım. Hatlardan dolayı ulaşamadıklarım oldu ama şükür elhamdülillah tanıdıklarımız arasında hani kayıp yok. Allah'ım kayıplara da dua edin, sağ salim bulunsunlar. Dediğim gibi dua ve yardım etmek istiyorsanız bize sesimizi duyurun. Sizden tek ricam bu arkadaşlar. Bu yayını kaydetmeye çalışacağım. Lütfen sizden tek isteğim bu yaptığım hikayeleri paylaşın. Üzerine etiketler yapabildiğiniz kadar çok kişiyi etiketleyin. Haber kanallarında sadece 3-4 ölüden, 5-6 ölüden bahsediyorlar. Arkadaşlar aslı yok. Yüzlerce ölümüz var, yüzlerce kaybımız var. Kimin nerede olduğu belli değil. Hala çatılarda bekleyen insanlar var. Helikopterler var ama yetersiz. Yetersiz, hava şartları müsaade etmiyor, alamıyorlar. İnsanlar çok zor durumdalar. Toplanma alanlarımız yetersiz. O yüzden sizden rica ediyorum, lütfen buraya yardım gelmesi için memleketimizin adına lütfen bize yardım edin. Durum çok kötü, bildiğiniz gibi değil. Bozkurt silindi.